yirmi altı Ekim'de milyonlarca tüketiciyi ilgilendiren çok önemli bir uygulama başladı. Artık iletişim ile ilgili tüm abonelik iptallerimizi bayiye gitmeden oturduğumuz yerden yapabileceğiz. Nasıl mı? Tüketici Birliği Federasyonu Genel Başkanı Mehmet Bülent Deniz yanımızda. Sayın Deniz, nasıl yapacağız?
Evet, bir süreden beri biz e, bu konuya dikkat çekiyorduk ve diyorduk ki cep telefonu, mobil hatlar, internet erişimi ve benzeri iletişim abonelikleri için aboneliği sonlandırmak adına tüketicinin illaki e, çağrı merkezinin aboneliği sonlandırsa bile, feshetse bile bayiye gitmesi veya bir faks çekmesi gerekiyordu. Bu da uygulamada çok ciddi karışıklıklara yol açıyordu. Faksınız ulaştı, ulaşmadı e, gibi tartışmalar, çağrı merkezini arayıp aboneliğimi sonlandırmak istiyorum tüketicinin, diyen tüketicinin daha sonra bayiye gitmeyi unutması, ihmal etmesi gibi nedenlerle tüketici çoğu kez aboneliği sona erdiği düşün, düşüncesinden hareket ederek belki de faturasını ödemiyor ve bir süre sonra icra takibine maruz kalıyordu. Bu konuya biz uzun zamandır dikkat çekiyorduk ve nihayet Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu bir yönetmelik değişikliği yaptı ve bu yönetmelik değişikliği yirmi altı Ekim'de, iki Eylül başında test amaçlı başlamıştı ama yirmi altı Ekim'de artık bütün vatandaşların kullanımına açık. E devlet üzerinden, yani çağrı merkezini aramaya gerek kalmadan veya bir bayiye gidip faks çekmeye gerek kalmadan, orada ıslak imzayla fesih beyanında bulunmaya gerek kalmadan E devlet üzerinden e, her türlü iletişim aboneliklerinizi sonlandırabilirsiniz. Nasıl olacak? E-Devlet'e giriyoruz. E-Devlet şifremizi girdikten sonra abonelik iptali kısmına geliyoruz ve orada e, bütün firmaların aşağı yukarı ki e, bu firmaların hepsi abone sayısı iki yüz binin üzerinde olan firmalardır. Yani bu E-Devlet üzerinden abonelik iptali için iki yüz bin üzerinde abonesi olan firmalar sisteme dahil şu anda. İleriki aşamalarda yelpazenin genişleyeceğini düşünüyoruz. E, o firmaların isimlerinin olduğu linkler var. Hangi firma ile ilgili aboneliğini sona erdirmek istiyorsa tüketici linke tıklayıp gerekli işlemleri yaptıktan sonra yirmi dört saat içerisinde verilen hizmet durdurulup daha sonrasında da e, fesih işlemleri sonlandırılmış olacak. Yani artık telefon aboneliği, internet aboneliği gibi durumlarda tüketicinin önceki zamanlarda yaşadığı mağduriyet ortadan kalkacak. Tek tıkla E-Devlet üzerinden tüketici aboneliğini istediği zaman sonlandırabilecek.
Dolayısıyla abone de e, iknaya zorlanmayacak bir şekilde.
E tabii o çağrı merkezini aradığımızda genellikle ikna edilmeye zorlanıyorduk veya e, e, en büyük problem de cayma hakkı ile ilgili. E, taahhütlü aboneliklerde özellikle tüketici uyarılmadan maalesef e, iptale e, gittiğinde arkadan hiç e, beklemediği sürpriz faturalarla karşı karşıya kalıyordu. Şimdi bütün bunlarla ilgili E-Devlet üzerinden e, işlemleri rahatlıkla yapabilecek ve gerekli uyarıları da orada görebilecek.
Sayın Bülent Deniz, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.